Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda memur ve emekli zamlarını ve beklenen refah payı açıklamasına dair son bilgilere yer vereceğiz. Ee, Türkiye İstatistik Kurumu beklenen açıklamayı yaptı ve enflasyon rakamlarını duyurdu. Ee, açıklanan enflasyon rakamlarında yıllık enflasyon iki bin yirmi iki için yüzde altmış dört, e, Aralık ayı için aylık enflasyon ise bir nokta on sekiz seviyesinde geldi. E, Temmuz ayında iki nokta otuz yedi, Ağustos'ta bir nokta kırk altı, Eylül'de üç nokta sıfır sekiz, Ekim'de de üç nokta sıfır sekiz, Kasım ayında iki nokta seksen sekiz ve Aralık ayında bir nokta on sekiz geldi enflasyon. E, toplam enflasyon farkına bakacak olursak e, bir hesaplama yapalım hemen. E, toplam enflasyon farkına bakacak olursak memur ve memur emeklileri yüzde on altı nokta kırk sekiz oranında maaş zammı alacak. E, S S K ve Bağkur emeklileri ise on beş nokta dört oranında bir zam alacak. Şu anki mevcut maaşlarına göre tabii S S K ve Bağkur emeklilerinde en düşük emekli maaşına bir düzenleme yapılacak. Bunun E Y T yasasına eklenmesi bekleniyor. E Y T ile birlikte gelecek torba yasaya en düşük emekli maaşının beş ya da beş bin beş yüz lira seviyesine çıkarılması bekleniyor. Tabii memur ve emekli maaşları niye bu kadar az oldu? E, açıklanan enflasyona göre oldu. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre oldu. Buna bir de refah payı zammı eklenecek. Bunun da bugün öğleden sonra Sayın Cumhurbaşkanı Memur Sen'in düzenleyeceği sözleşmeli personellere kadro e, programına e, katılacak Erdoğan. Burada Cumhurbaşkanı açıklama yapacak ve e, beklenen refah payı zammını duyuracak. E, refah payıyla birlikte memurlara en az yüzde otuz otuz beş civarı bir zam bekleniyor. Tabii bu sadece bir beklenti, şu an için e, herhangi bir netliği yok. E, Finans yedi nokta com olarak refah payı zammı belli olduğunda biz takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz. Açıklama kısmındaki linklerden mobil uygulamamızı indirerek haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.